Ve iz ibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne. Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle iptila etti. Bir takım imtihanlara, ağır imtihanlara onu müptela etti. İmtihana tabi tuttu. İbrahim onu tamamlayınca, hepsinin gereğini yerine getirince, Hazreti İbrahim'i neyle imtihana tabi tutmuştu? Ateşe atmakla. En sevdiği evladını kurban etmekle. En ağır imtihanlara tabi tutmuştu. İbrahim imtihanı tamamlayınca, en güzel şekilde imtihanı kazanınca Allah buyurdu ki, "Kale inni cailuke linnasi imama." Seni insanlara imam kılacağım dedi. Neye karşılık Allah bu ikramı ona yaptı? Ağır imtihanlara tabi tutup o da imtihanı geçince, imtihana tabi tutulmadan Allah hiç kimseye nimet ikram etmez. Evet, imam demek Allah yolunda önder demektir. Allah'a taşıyan demektir. Nasıl ki camide imam önde duruyorsa, cemaat arkasında durup miraca çıkılıyorsa manevi önder demektir. Allah'a davet eden, miraca davet eden, Allah'ın huzurunda, huzuruna Allah'a dost olmaya davet edendir. Ama bunun şartı Allah onu imtihana tabi tuttuğunda imtihanı kazanması lazım. Hazreti İbrahim dedi ki, "Kale min zürriyeti." Ya Rabbi, benim zürriyetimden gelenleri de imam yap dedi. Evet, Allah buyuruyor, La yenalu ehdi zalimin. Benim ahdim, benim sana verdiğim bu sözüm zalimler için geçerli değildir dedi yalnız. Evet, senden, zürriyetinden gelenleri imam yapacağım ama zalimler bunun dışındadır. Sözüm, ahdim zalimlere ulaşmaz, zalimler için geçerli değildir. Kendisine zulmedenler için geçerli değildir dedi. Resulullah Efendimizin evet, hemen neredeyse bütün sahabesi imamdır, önderdir, rehberdir, mürşiddir, mürşid-i kamildir. Onları Resulullah Efendimiz yetiştirmiş. Gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete erersiniz buyurdu.
Evet, bu sadece zahiri zürriyeti için değil, manevi zürriyeti için de geçerlidir. Ama Allah ne buyurdu? Kendine zulmedenlere ahdim ulaşmaz, sözüm onlar için geçersizdir. Kul kendine nasıl zulmediyor? Zulüm, karanlık demektir. Zulmat, karanlık demektir. Karanlıklar demektir. Eğer biri karanlıkta kalmışsa o kendine zulmetmiştir. Aydınlık nurdur. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Eğer biri Kur'an'ın nuruyla, Allah'ın ayetlerinin nuruyla nurlanmazsa karanlıkta kalır. Nur Allah'tan, aydınlık Allah'tan ama sen eğer Allah'tan olan nurdan kaçarsan, onu yok sayarsan, ciddiye almazsan karanlıkta kalır, kendine zulmetmiş olursun, azap etmiş olursun. Allah seni karanlıkta bırakmıyor. Sen nurdan kaçtığın için karanlıkta kalıyorsun. Ve iz cealnel beyte.